Twinkle, little star, how I wonder what you are.
Mutlu günler, yepyeni bir programla karşınızdayız. Hedef Çocuklarımız diyoruz. Tabii İstanbul'un bu güzel havasının son zamanlarından faydalanmak için çok güzel bir mekandayız. Biraz rüzgar var ama olur o kadar diyelim, artık yazın, daha doğrusu bu dönemlerin son zamanları. Şimdi Hedef Çocuklarımız derken aslında birçok konuyu ele alacağız. Birçok kaygıyı ele alacağız diyelim. Çünkü aslında çocuklar doğmadan E, hatta bazen de belli bir yaşa gelene kadar diyoruz ki ne yapmalıyız eğitimleri için ya da onların eğitimlerini aynı zamanda kendilerine yetmeleri için nasıl desteklemeliyiz ya da psikolojik olarak çocuklarımızın iyi bir e, temele dayanmaları için ne yapmalıyız sorusunu her zaman soruyoruz ve sormaya da devam edeceğiz. İşte biz de bugün bu konuyu ele alacağız ve tabii daha fazlasını ele alacağız. altı aylık bebekten itibaren ne yapmalıyız konusunu derinlemesine analiz edeceğiz. Hedefe Psikolojik Danışmanlık Merkezi'ndeyiz ve burada çocukların altı aydan itibaren gelişimlerini çok iyi bir şekilde hazırlamak için, bunları tamamlayabilmek için e, güzel projeler hazırlandı. Bu projeler tabii hayata geçti. Hem sanat hem ikinci bir dil eğitimini oyunla nasıl anlatırız, nasıl öğretiriz, nasıl eğitiriz onları sorusunu soruyoruz. Hatta biz burada çekimlerde hep e, çocuk olmak istedik diyelim. Çünkü hakikaten çok keyifli e, bir mekana çevirmişler ve aslında bu e, konuyu çok detaylı bir şekilde e, konuşmak için e, Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nin uzman psikoloğu Yegan Özcan bizlerle. Hemen kendisine dönelim ve bu bahsettiklerimizi açalım biraz daha sorularla e, kendisine aslında kendisinden bu bilgileri alalım. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi e, tabii bir proje önce hazırlandı. Siz de bu projenin içinde kurucu olarak e, bildiğim kadarıyla yer aldınız. Daha doğrusu fikir önce ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi bir psikolojik danışmanlık merkezinin içinde olması oldukça önemli. Tabii bunu programın içinde e, konuşacağız. Burada bir oyun grubu, bir sanat atölyesi, dil e, eğitimi gibi bunun dışında birçok e, atölye var bildiğimiz kadarıyla. Fikir nasıl ortaya çıktı? Yani biz bu oluşumu hayata geçirelim deme kısmı nasıl ortaya çıktı diye sorarak başlayalım isterseniz.
Şöyle, biz uzun senelerdir dediğiniz gibi psikolojik danışmanlık merkezi olarak hizmet veren bir kurumuz.
E, geniş bir ekibiz ve yoğunluklu olarak da çocukla çalışıyoruz, en azından benim birimimde. E, İstanbul çevresine baktığımızda çokça okul öncesi kurum var, e, çokça benzer etkinlikler var ama biz daha farklı neler yapabiliriz ve tecrübelerimizi e, psikolojik destek vermek haricinde, yani bir sorun olduğunda anne babaların bize danıştığı alan dışında daha eğlenceli hale tecrübelerimizi nasıl entegre edebiliriz onu düşünüyor olduk ve e, neden hani daha küçük yaş grubundaki çocuklarla çalışmıyoruz dedik. Çünkü e, ülkemizde daha bebek gruplarının önemi yeni yeni anlaşılmaya başlanmakta ve yeni yeni bununla ilgili etkinlikler yapılmaya başlanmakta. E bir süre bunun, bunun üzerine kafa yorduktan sonra açıkçası dediğiniz gibi bebeklerle oyun grubu, ikinci dil eğitimi erken yaşta ve sanat eğitimi olmak üzere üç ana başlık üzerinde e, yapılandırmaya karar verdik bu atölyelerimizi. E, neden bunları yaptığımıza gelecek olursak da dediğimiz gibi bir kere İstanbul kozmopolit ve çok e, hızlı yaşanan bir şehir. Ebeveynler çokça yoruluyorlar ve çok az çocuklarıyla vakit geçirebiliyorlar. Kolay değil burada yaşamak. Bir tarafıyla değişen yaşam koşullarında hem çocuklarıyla kaliteli vakit geçirmek hem gelişimlerini desteklemek istiyorlar. Ama gelişimlerini destekleyebilmek için birinci koşul çocukla zaman geçirmek anne baba olarak, ikincisi ise çocuğun akranla zaman geçirmesi. Ve bir diğer tehlike de aslında e, tabii ki çok büyük katkısının olmasının yanı sıra erken yaşta dezavantaj, maruz kalmalarının dezavantaj olduğunu düşündüğümüz e, teknolojik ürünler. E, çocuklar evde akransız, e, televizyon ya da diğer teknolojik ürünler karşısında gittikçe yalnızlaşıyorlar. Bu da gelişimlerini olumsuz etkiliyor. E, dolayısıyla aslında biz biraz daha onlara bir alan yaratmak istedik. Anne baba çocuk olarak gelebilecekleri, e, aynı şeyleri yaşayan diğer insanlarla bir arada keyifli vakit geçirebilecekleri, bu süre zarfında danışmanlık alabilecekleri, bu bireyselde bir problem olduğunda değil, sadece burada beraber zaman geçirirken e, belki gördüğümüz bir şey, evde küçük bir destek, küçük bir öneri gibi e, bir alan yaratmak istedik. Dil ve sanatla başlamamızın ve oyun grubuyla başlamamızın nedeni de erken yaşta bu alanların e, kritik öneme sahip olması diyebiliriz. Özellikle bilişsel gelişim açısından.
Şimdi tabii dil eğitimi dediğimiz zaman son zamanlarda evet önem veriliyor ama diğer taraftan sanat dendiğinde büyük şehirlerde bile küçük çocuklar için ya da işte bebekler için sanat icra edebilecekleri bir alan çok fazla yok. Yani erken yaşta tanışmanın, sanatla tanışmanın önemi açısından söylüyorum. Bu da oldukça iyi bir fikir. Bu atölyenin özelliklerinden biraz bahsedebilir miyiz?
Şöyle tabii sanat atölyemiz aslında bebekler için değil, en az iki yaş grubuyla öğrencilerimizi, çocuklarımızı kabul ediyoruz. Çünkü onun içinde belli bir e, ön beceriye sahip olması gerekiyor. En azından e, kabaca olsa da e, bir e, boya fırçasını veya kalemi tutabiliyor olması gerekiyor. Dolayısıyla yirmi dört ay itibariyle başlıyor atölyelerimiz. E, farklı teknikleri öğreniyorlar ve aşina oluyorlar. Ama aslında burada E, amacımız tabii ki sanat icra etmeleri ve iç içe olmaları, çünkü sanat kişiye vizyon katan bir şey. Ama bir tarafıyla baktığımızda biz çocuklarımız belli bir yaşa geldiğinde Türkiye'deki genel algı bir dört beşte anaokuluna başlatırım. E, belki de hiç başlamaz, birinci sınıfa başlatırım. Ne yazık ki e, okul öncesi eğitimin önemi çokça anlaşılmış değil. Tabii ki yeni yeni e, bilinçlendirme çalışmaları yapılıyor ama ciddi anlamda kritik bir e, eğitim süreci okul öncesi dönem. E, sanat çalışmalarıyla aslında birden çocuk masa başına oturduğunda kağıt kalem tutma, eleştirel düşünme, analitik düşünme becerisi, yani bir problemle karşılaştığında gerçek hayatta ya da akademik yaşantıda nasıl çözüm ürettiğine dair çalışmalar yapmaya başlıyoruz ebeveynler ve eğitimciler olarak. Ama sanatı erken yaşta çocukla, çocuğu sanatla tanıştırdığınız zaman bu e, spontan bir şekilde çocukta, çocukta gelişmeye başlıyor. Çünkü e, hiçbir e, ön yargı, kalıp yargısı olmadan e, aklındakileri e, söz haricinde bir şekilde ifade edebilme becerisi kazanıyor. Kendini aktarabilme becerisi kazanıyor. Bir sorunla karşılaştığında çözüm üretebilme becerisi kazanıyor. Ee, sanatın kattığı vizyon haricinde dediğimiz gibi aslında bilişsel gelişimine de ciddi bir destek sağlıyor. Bu sebepledir ki biz de bir sanat eğitmeni eşliğinde bir sanat atölyesi e, oluşturmayı planladık.
Evet, biraz daha aslında bu atölyelerin içeriğinden de isterseniz bahsedelim. Çünkü e, ilerleyen günlerde programları da ekranlara getireceğiz, o röportajları da yapacağız. Hem dil eğitmeniyle hem de sanat eğitmeniyle. E, tabii ki kendilerinden bilgi alacağız ama öncelikli olarak genel bir bilgi almak açısından e, kendileri zaten alanında uzman kişiler e, ve çocuklara da bu doğrultuda e, bakıp aslında onların gözüyle E, ikinci dil nasıl öğrenilir veya işte sanat nasıl icra edilir konusuna cevap e, arıyorlar. Bu sorulara cevap arıyorlar. E, bu atölyelerin içerikleri e, nasıl değişiyor? Programlamayı neye göre yaptın?
Şöyle, en önemlisi tabii ki yaş grupları, kategori olarak adlandırdığımız. Çünkü nasıl ki okula gittiğinizde üç yaş sınıfı, beş yaş sınıfı, ilkokula yedi yaşta, altı yaşta başlamak gibi belli yaş aralıklarını belli gruplarda ayırmak zorundasınız. Çünkü aynı gelişim özelliğine sahip çocuklara ancak aynı içerikteki şeyleri verebilirsiniz ve bekleyebilirsiniz. Dolayısıyla üç biz farklı atölyemizi, yani bebek oyun gruplarını, İngilizce eğitimimizi ve sanat atölyemizi kendi içinde yaş gruplarına ayırıyoruz. Bebek oyun gruplarında grup liderimiz, yani grubu anne babalar ve bebekler haricinde yöneten kişi bir çocuk psikoloğu. Ama orada biz bir seans odasındaki psikolog gibi değiliz, oyuncu bir abla gibiyiz. E, sadece yönlendiriyoruz ve aslında oyunun ve çocuğun dilini e, annelere tercüme ediyoruz. Anne ve babalara, anne veya babayla katılabiliyorlar. Buradaki yaş gruplarımız e, altı on iki ve on iki on sekiz ay olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bu aralıktaki çocuklarla, bebeklerle beraber çalışıyoruz.
Bunun içerisinde yaptığımız şey, dediğimiz gibi özellikle e, psikolog eşliğinde oyun gruplarında temel amacımız e, bir başka bakım veren, verenle değil, anne veya babayla katılmaları. Çünkü öncelikli hedefimiz anne, ebeveyn, çocuk etkileşimini arttırmak, onu sağlıklı kılmak. Diğer her alanda çocuğun sağlıklı gelişebilmesi için erken dönem dediğimiz bebeklik döneminde bir yaşa kadar olan kısımda sağlıklı bir iletişime sahip olmaları gerekiyor. Bu yönde onları destekliyoruz. Bu yönde onları desteklerken de belli oyuncaklar ve oyunlardan yararlanıyoruz. Bir şekilde bu oyun ve oyuncakları da aslında onlara evde nasıl kullanacaklarını kazandırıyor oluyoruz. Burada da temel metodumuzu sensory play olarak geçen, duyusal oyun olarak geçen bir metoddan yararlanıyoruz. Çünkü erken dönem olduğu için çocukların beş duyusunu uyarıyor olmak etkinliklerde gelişimlerini desteklemek adına e, kritik, önemli. Uzun senelerdir okul öncesi öğretmenliği yapan, tecrübesi olan ve ana dili İngilizce olan eğitmenlerimizle çalışıyoruz. Burada da e, üç farklı grubumuz var, yaş grubumuz. altı on iki, on iki on sekiz e, ve yirmi otuz altı diye üçe ayrılıyor. yirmi otuz altı en büyük yaş aralığımız aslında biraz daha bir sonraki sene anaokuluna ya da bir iki sene sonra anaokuluna, okul öncesi kuruma başlayacak çocuklara okul becerisi dediğimiz becerileri e, kazandırma süreci, dil eğitiminin haricinde. Ama diğer her grubumuz için, e, yani İngilizce eğitimi içerisindeki üç farklı yaş kategorisi için e, temel hedefimiz İngilizceyi erken yaşta öğrenmeleri. Neden altı ay itibariyle başlıyoruz? Çünkü yapılan bütün çalışmalar gösteriyor ki özellikle Kuzey Avrupa ve Amerika'da altı ay itibariyle ikinci dil eğitimine başlanıyor. Çünkü erken yaşta sıfır bir yaş, sıfır üç yaş aralığında beyin gelişimi, zeka gelişimi çocukların en hızlı olduğu dönem. E, elinizden ne geliyorsa çocuklara bu aralıkta veriyor olmak gerekiyor. Dil gelişimi, fiziksel gelişim ve zeka gelişimi de birbirini yakından e, etkileyen aslında gelişim alanları. Dolayısıyla sizin sadece bir alanı değil, yani çocuğun hem koşup eğlenmesine, emeklemesine, oyunlarımızda da duyusal oyunu e, içine katmamızın aslında temelini oluşturmamızın sebebi bu. E, sağlarken bir taraftan e, diğer dillerin kazanımını vermek çocuğun e, bilişsel gelişimini destekliyor. Tek başına bilişsel gelişimi desteklemektense. E, altı on sekiz ay aralığındaki o iki grupta bir ek çalışmamız daha oluyor. Eğitmenimizin uzmanlığı dahilinde olan e, bebek işaret dili, ama e, burada annelerle veya babalarla katılmalarını istiyoruz. Ama öncelikli hedefimiz burada ebeveyn bebek iletişimi değil, dil gelişimi olduğu için yoğun olan anne veya babalar başka uygun gördükleri çocuğa birincil bakım veren, ikincil bakım veren kişilerle katılmaları da oluşturuyor olduk. Onun önderliğinde çocuklarla ne yapabiliriz dediğimizde o da bize yetişkinlerle yapılan e, metodları sunuyor oldu. Biz bunları iki yaş grubuna, üç yaş grubuna nasıl evriltebiliriz? E, nasıl onu daha eğlenceli hale getirebiliriz? Beraber oturup onu çalışıyor olduk. Sanat eğitmenimiz de e, işte özgür çizim dediğimiz e, ya da çok eğlendikleri böyle bir e, action painting dediğimiz bir atölyemiz var. Çocuklar hareket halinde her yeri boyuyor oluyorlar. Tabii onlar için e, yine diğer atölyelerimizde de söylediğimiz gibi hem hareket, fiziksel gelişimi destekliyor oluyor, hem sanatla ilgili bir vizyon kazanıyor oluyorlar e, gibi gibi birçok şeyi aslında bir arada ediniyorlar. Sanat eğitmenimizin önderliğinde de bu çalışmaları yapıyor oluyoruz.
Şimdi bazı aileler de tabii çocuk uzun yıllar boyunca okuyacağı için şimdiden okula başlamasın, işte eğitim hayatı nasıl olsa uzun sürecek, dolayısıyla biraz daha olabildiğince en azından geç başlasın diyebilirler. Ama neticede siz bu algıyı kırıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kırmayı umut ediyoruz aslında. Hem çocukları okula alıştırma hem de anne babalara erken dönemdeki eğitimin e, önemine dair farkındalık kazandırmak bizim öncelikli amacımız. Ama dediğiniz gibi biz bir okul değiliz, bir okul programımız yok, e, bir devam zorunluluğumuz yok. Tabii ki süreklilik ve düzenli gelip gitmeleri e, hedef kazanım olarak adlandırdığımız e, çalışma amaçlarımızı, hedeflerimizi, becerileri çocukların kazanmasını destekliyor. Bu çok önemli. Ama e, buraya gelip bir saat e, tercih ettikleri etkinliğe katılıp sonrasında çocuklarıyla buradan ayrılıyor oluyorlar. E, zaten bir okuluz e, deme şeyinde de bulunamayız. Biz bir stüdyo yarattık. Burada ailelerin keyifli vakit geçirmeleri ve çocukların gelişimlerinin desteklenmeleri adına.
Şimdi zaten iki yaştan sonra özellikle e, çocuğa okul demek veya oyun alanı demek arasında <laughs> hakikaten fark oluyor. Dolayısıyla hani okul şeklinde adlandırmamak veya buradaki o bahsettiğiniz atölye çalışmalarında, dil eğitiminde, oyun grubunda okul şeklinde görmeyip gelmesi de ayrıca aslında bir kazanım oluyor. Çünkü hem bir şeyler öğreniyor hem de eğlenerek öğreniyor. Farkında bile olmadan belki öğrenmiş oluyor, değil mi?
Öyle ama hani özellikle çocuk sağlığı ve eğitimiyle çalışan bir uzman olarak buradan şeyin de altını çizmek isteriz. Ee, ebeveynler olarak, yetişkinler olarak çocuklarla konuşurken bizler onların erken döneminde e, aslında kelimelere anlamları biz yüklüyoruz. Korktuklarında da böyle, okulda da böyle, ayrılmakta da böyle. Çünkü onun için sadece orada bir sözcük var. İçeriği daha yok. O okul bizim yüklediğimiz anlamla oluşuyor aslında. Dolayısıyla evet, buraya okul demiyoruz çünkü bir okul değiliz. Ee, ama dediğim gibi altını çizmek istediğim şey okulun zaten okul öncesi kurumların e, tek materyalinin oyun olduğu, çocukların orada çok eğlendiği aslında öncelikle ebeveynlerce fark edilmeli ki oraya giderken de doğru erken yaşta e, çocuklarını doğru yönlendiriyor olsunlar.
Doğru, biz yüklediğimiz anlamları aslında onlara anlatmamaya çalışırken belki bir gaf yapmış da olabiliyoruz bazen.
Evet.
Yani hani e, okul Hani sıkıcı bir şeydir gibi bir algı oluşmasın e, diye, bak okul değil oyun alanı deyince çocuk ha demek ki okul iyi bir şey değilmiş.
Evet, aynen.
<laughs> Bunu algılıyor.
Yoksa okula gittiğinde ne olduğunu bilmiyor ki. Tabii ki bir yerden sonra ilk çok eğlenerek gidiyor okula da. Ee, burada da aynı. Tabii ki bir saat sadece ama içeride e, çocuğun gelişimini destekliyor dediğimiz şeylerin temelinde sınır var aslında. Bir saatte geliyor ve bir saatte gidiyor. İçeride akranlarıyla etkileşim içerisinde olmak için eğitmenin değil, akranın da koyduğu bir sınır var. En önemlisi bu. Yani hani her istediğini arkadaşının elinden alamıyor. Bir aldı, iki aldı, sonra Lego'yu vuruveriyor kafasına. Bu hayatın getirdiği bir sınır. Ee, okula başladığında da bir dakika ben vazgeçtim anne istemiyorum demelerinin sebebi o. Eğlenceli bir öğretmen, çünkü oynamayı biliyor. Arkadaşlar, oyuncaklar. Ama belli saatte yemek, belli saatte gidiş, belli saatte dönüş. İşte bizde de orada başlıyor. Bir dakika ben bu sınırları ne kadar istiyorum? Ee, okula gitme isyanı oralarda tetikleniyor çocuklarda. Ebeveynin orada e, doğru destekliyor olması, soğukkanlı duruyor olması mühim çocuğun alışması adına.
Evet, şimdi tabii e, burada e, birçok etkinlik var. Biz de atölyeleri gördük. Hakikaten insanın çocuk olası geliyor, onu da e, söyleyeyim. Çünkü bir taraftan oyun grubu, bir taraftan işte e, dil öğrenirken yaptıkları ve diğer taraftan da işte işaret dili de aynı şekilde ikinci dil ve e, sanat. Hakikaten e, eğleniyorlar, aynı zamanda öğreniyorlar. Siz e, aileler buraya geldiklerinde e, çocuklar burada bir şeyler öğrenirken, aynı zamanda eğlenirken bazı önerilerde bulunuyor musunuz ailelere? Yani bunu böyle yapmalısınız. Yani burada belki sizin göreviniz e, çocuklara değil de ailelere biraz daha herhalde odaklanmak, değil mi? Ailelerin yanlış yapmasını engellemek.
Aynen öyle. E, şöyle zaten on sekiz aya kadar olan gruplarımızda anne ve babalarla veya bakım verenlerle dediğimiz gibi grup içerisinde beraberiz. Zaten temel amacımız o. Orada gözlemlemek ve gerekiyorsa yönlendirmek. Orada bir şey algısı olsun istemiyoruz. Yani bir psikolog eşliğinde oyun grubu derken normal yolunda gitmeyen bir şeyler var mı? Onu tespit etmeye çalışmıyoruz. Ee, sadece daha uygun, daha işlevsel yolu göstermek. Bazen bir ebeveyn çok oyuncu olmayabiliyor ve o sadece yolunu keşfetmemekten kaynaklanabiliyor. Çekinmekten, çünkü şu an burada yaptığımız şey gibi oyun oynamak bir grup içerisinde. Çünkü biz o beceriyi kaybediyoruz yetişkinleştikçe, büyüdükçe. E, ve bazen anne babalarla çalışırken oyuncu olmaktan utanabiliyorlar. Biraz onları destekliyor oluyoruz. Bazen çocuklarla ilgili desteklenmesi gereken yerler olabiliyor. Bazen çok endişeli anne baba olabiliyor. Aman dur işte top havuzuna girme, ona basma, bunu önünden çekelim gibi. Ama bu e, çocuğun e, İlerleyebilmesi, gelişebilmesi için biraz serbestiyete de ihtiyacı var. Oralarda dediğiniz gibi yönlendirmelerde bulunuyoruz.
Mesela farklı alanlarda da önerileriniz var bildiğim kadarıyla. Çünkü e, bir action painting dediniz mesela. Burada e, çocuklar e, her yeri boyuyorlar. Çünkü aslında bu alan onların diyorsunuz. Yani özgür bir alan. O çocuk aynı şekilde evde de yapmaya çalışabilir aynısını. Ve aileler buna tabii ki tepki gösterebilir. Yani işte evimiz e, dağılmasın, e, boya olmasın vesaire gibi. Orada da dengeyi kurmak çok kolay değil herhalde. Yani bayağı iş düşüyor size.
Evet, orada da ebeveynle yapmaya çalıştığımız e, aslında yani sürekli kaliteli zaman dediğimiz bu çokça popüler olan tanımda da söylenen şey sizce doğru olan sınırlar içerisinde. Hepimizin sınırları aynı netlikte olmak zorunda değil. Yani ben evimi çocuğum için dağıtabilirim. Sizin için e, derli toplu olması çok önemlidir. Ama çocuk gelişimi için çok önemli deyip siz bunu uygun görmeyen biri olarak e, duvarlarınızı boyattığınızda e, bir on dakika ya da en fazla iki gün sonra çocuğunuza başka bir yerden patlıyor oluyorsunuz. O zaman bu işlevsel değil. E, bu sayılarla çalışmak gibi bir şey çocuk yetiştirmek. Önce ebeveynin içine sinecek. Burada yaptığı her şeyi evde yapmak zorunda değil. Ama burada da bir şeyleri sınırlar içerisinde yapıyoruz. Yani biz bununla ilgili buraya bir alan açıyorsak burayı boyuyoruz diyoruz. Gidip bütün binayı boyamalarına izin vermiyoruz. Orada kendinden menkul bir sınır var aslında. Ee, anne baba da sizin gibi bu soruyu getirdiğinde onlara da aynı şeyi söylüyoruz. İçiniz rahat ediyorsa eve bunu şu şekilde adapte edebilirsiniz şu materyallerle. Ama yapmak zorunda değilsiniz. Yani boyamasının rahatsız etmeyeceği bir kağıt ve kalem de yeter. Oradaki yönerge, ona küçük bir alan oluşturmak, belki sırf odasında bir alan oluşturmak yeterli oluyor. İşte o aradaki dili ara buluculuk gibi bir şey aslında. Ee, çevirmek e, bazen birçok şey kapıyı ve tıkanmışlıkları açıyor oluyor.
Şimdi hitap ettiğiniz yaş grubunu göz önünde bulundurduğumuzda yani altı ay ila otuz altı ay.
Hı hı.
Şimdi bu çok kritik bir zaman. Sizin de başta söylediğiniz gibi yani öğrenmeyle ilgili hakikaten e, çocuğun bütün algılarının açık olduğu ve hafızasının e, sonuna kadar her şeyi kaydettiği bir dönem. E, dolayısıyla e, burada da ailelerden muhtemelen çok soru geliyordur size. Yani buraya getirirken çocuklarını e, onun için bir alan ve onun için bir zaman olmasının yanı sıra işte bu hep e, konuştuğumuz e, yeni bir kardeş olma durumu ya da işte e, evdeki bir değişime ayak uydurma, işte iki yaş sendromu dediğimiz durum o gruba hitap ettiği için soruyorum. E, bunlarla ilgili de çok fazla soru geliyordur herhalde. Bunları yönetmek de çok kolay değil çünkü aileler için. Yani bu, bu süreç e, ailelerden e, soru geldiğinde de yanıtlıyorsunuz mutlaka değil mi?
Tabii ki. Burada biz aslında ebeveynler, gruba dahil olmayan ebeveynler için de hani o on sekiz aydan sonrakiler atölyeyi beklerken bir sohbet ortamı oluyor. oluyor. Bazen daha özelde konuşmak istiyorlar. Özelde danışmanlık almak istiyor olabilirler ama biz her türlü sorular için burada oluyoruz.
Bazen gerçekten yönlendirilmesi gereken şeyler oluyor. Ama dediğiniz gibi küçük merak edilen anlık sorular, e, belli konulara veya duruma dair yanıtlamak için buradayız. Ama ayrıca hatırlattığınız için teşekkür ederim. Aslında bu projemiz içerisinde e, bu konuştuğumuz üç atölyenin belli bir programı var. E, bizim sosyal medya mecralarımızdan ulaşabilirler o programa. E, ama onun haricinde ay bir ay değişen e, ekibimiz ve misafir uzmanlarımızın e, gerçekleştirdiği, hazırladığı ebeveynlere yönelik sohbet toplantılarımız oluyor. İşte iki yaş sendromu nedir? İşte doğum öncesi nasıl hazırlıklar yapılması gerekir? E, kimi zaman boşanma sürecinde çocuğa durum nasıl açıklanmalıdır gibi çokça merak edilen ve anne babaların bireysel danışmanlık alsam mı almasam mı ya da daha başıma gelmedi ama başıma gelirse işte ne zaman bez bırakacağımı bilmiyorum ama bezi bırakacağımı ne olur acaba o dönem geldiğinde dedikleri konuları burada bir grup içerisinde sohbet ediyor oluyoruz uzmanlar önderliğinde.
Programların içeriğinden de biraz bahsedelim. Çünkü aslında e, bu yaş grubu için, yani altı otuz altı ay aralığı için e, hakikaten dikkatle, özenle hazırlanan programlar bildiğimiz kadarıyla. Misafir eğitmenlerin de hazırladıkları programlar var diyorsunuz ama genel çerçeveyi bildiğim kadarıyla siz çiziyorsunuz.
Evet, ana hatlarını biz e, yani ekibimiz oluşturuyor olduk. E, programlarımızın belli bir yapısı elbette var. Dediğim gibi bir okul değiliz ama her bir oturumumuz bir tema altında gerçekleşiyor oluyor ve bunun bilgisini de ebeveyne veriyoruz. Bebek gruplarımızda İngilizce veya Türkçe olarak gerçekleştirdiğimiz psikolog eşliğinde oyun gruplarımızda e, yaş grubu küçük olduğu için belli zaman aralıklarımız var. on beş dakikada bir etkinliğimizi değiştiriyor oluyoruz. Ne etkinliği yapacağımızı, neden yapacağımızı ebeveyne bilgilendiriyor oluyoruz. Bunlar yapılandırılmış, yani hangi gün geldiklerinde anne ve bebekler ne yapacaklar o gün biz biliyor ve onlara e, aktarıyor oluyoruz. E, keza sanat eğitmenimizle yaptığımız çalışmalar ve İngilizce'de yirmi dört otuz altı ay arası yaptığımız çalışmalarda aynı şekilde yapılandırılmış bir şekilde devam ediyor. Ama hani şunu tekrar söylemek isterim. Bir okul olmadığımız için e, her atölyenin farklı kazanımları var. E, devamlı geliyor olmaları, bir düzene e, oturmuş olmaları, e, oturtmuş olmaları bu programı devam etmeleri e, işlevsel çocukların gelişimi açısından, ama bir devam zorunluluğu da yok elbette.
Evet, tam da buna gelecektim aslında. Yani bir çocuğu getirmişken evet başladı, güzel de başladı. İşte altı aydan itibaren işte ben üç ay getireceğim vesaire gibi bir planlama yapıyor mu aileler?
E, genelde yapıyorlar, istiyorlar. Hem onlar için her anlamda avantajlı oluyor. Burada onlar e, bu konuyla ilgili bilgi veriyor oluyoruz. E, hem programlarını biliyor oluyorlar, e, hem de biz de katılımcılarımızı takip ediyor oluyoruz. E, böyle devam eden gruplarımız var. Şöyle bir avantajı da oluyor. E, Belli sayıda velimiz işte şu gün şu eğitmenin dersine ben şu kadar süre devam edeceğim dediğinde aslında o sınıfı o çocuklarla kapatmış oluyoruz biz. O zaman gerçekten bir okul deneyimi gibi bir sonraki sene okula gidecek çocuklar için önemli bir alışma süreci oluyor. Çünkü her geldiğinde aynı arkadaşları görüyor oluyor. Başka arkadaşları görüyor olmasının başka avantajları var. Ama o da onlar için dışarıda da görüşmeyi devam etmeleri adına önemli. Dolayısıyla dediğimiz gibi bu konuda hem yardımcı oluyoruz, hem bilgilendiriyor oluyoruz. Hem kazanımları hem de ebeveynlerin katılımları adına o paket programlarda devam ediyor olmaları tabii ki avantaj sağlıyor.
Evet, şimdi e, ben e, şimdiden tebrik ediyorum sizi çünkü siz de bir anne adayısınız. E, kısa bir süre sonra inşallah sağlıkla kucağınıza alacaksınız çocuğunuzu. Allah sağlıkla kucağınıza almayı nasip etsin. E, deneyimlerle, yani deneyimli bir annenin çocuğu olarak hayata geleceği için e, şanslı olarak düşünüyorum şimdiden. İnşallah, maşallah da diyelim. Yani e, aslında bu tecrübeleri bir şekilde zaten e, gördünüz. Burada işte e, çoğumuz çocuklarla iç içe gelmeden, iç içe olmadan anne oluyoruz. Siz bunun da avantajını inşallah yaşayacaksınız. Şimdiden de hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Biz önümüzdeki programlarda yine eğitmenlerle ve uzmanlarla söyleşilerimize devam edeceğiz ki daha çok bilgi sahibi olalım. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, sevgili Yegen Özcan'la beraberdik. Kendisiyle birçok konuyu konuştuk aslında. Bir psikolojik danışmanlık merkezinin içinde e, neden böyle bir oluşum var ve programlar nasıl oluyor? Bu miniklere bu becerileri nasıl kazandırıyoruz konusunu sorduk. Kendisi de sağ olsun yanıtladı ve biz çok keyif aldık. Umuyorum sizin için de faydalı olmuştur. Dediğimiz gibi önümüzdeki dönemde programlarımızda yine eğitmenlerle, psikologlarla yine sohbetimize devam edeceğiz ki daha çok elimizden geldiğince bu sonsuz bilgilere sahip olalım diyelim. Hedef Çocuklarımız programının ilk bölümünü noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.